Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine <laughs> biraz üzgünüm. Hemen konuya girmek istiyorum. Nasıl başlayacağım bilmiyorum. Yani şöyle ki aslında çok büyük bir olay değil fakat ben biraz yıprandım bu konuda. Biliyorsunuz kanalımda güzel güzel çekilişler yapıyorum ve sizlere bol bol test kitapları, işte YKS kitapları, TYT, AYT kitapları hediye etmeye çalışıyorum. Bazen konu anlatımlı, bazen hem konu anlatımlı hem test kitabı aynı anda hediye ediyorum. Bazen 5 kişiye kadar kazanan arkadaşımız çıkıyor bir videoda. 5 kazanan arkadaşa kadar hediye yolluyorum. Biliyorsunuz zaten uzun zamandır beni takip eden arkadaşlarımız biliyorlar yaptığım çekilişleri. Herkese elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştığımı da biliyorlar. Ama şöyle bir şey oldu. Kazanan arkadaşımızın ismi, adı belli olmasına rağmen videoda kazanan benim diye söyleyen ikinci bir arkadaşımız çıktı maalesef. Üzülerek söylüyorum çünkü gerçekten yıprandım. Sabaha kadar uyumadım. Ne yazsam, ne etsem, nasıl doğru bir cümle kullansam diye böyle gerçekten kendimi şey yaptım yani zorladım. Kötü bir şey söylemek istemiyorum çünkü kötü söylenecek bir şey yok zaten ama kanaldaki sizlerin benim kanalıma olan güveninizin ve bana olan güveninizin sarsılmasını istemiyorum. Şu sebepten dolayı şimdi iki kişi var. Çekilişi kazanan benim diyor. Diğeri de çekilişi kazanan benim, diğer hesabımla katılmıştım diyor. Fakat ben sonucunda gerçek kazananı buldum. Onu da söyleyeceğim. Şimdi kazanan arkadaşlarımız biliyorsunuz ki mailden bana yazıyorlar. İşte ben kazandım çekilişi. Bilgilerim şunlar şunlar şunlar, ismi, işte ondan sonra telefon numarası ve adreslerini yolluyorlar bana. Bu kazanan arkadaşımız isminin söylememde bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü zaten kanalımda çekilişe katıldım ve kazananlar bölümünde de açıklamıştım. İsmi orada gözüküyor zaten videoda. Dilek Dehşet diye. Kazanan arkadaşımız bana ulaştı. Çok güzel. Kazanan arkadaşımız olduğunu da teyit ettim. Teyit etmeme rağmen hala bir arkadaşımız kazanan benim. Diğer hesabıma katılmıştım çekilişe. Kazanan benim. Dilek benim diyor. Ama o Dilek o Dilek değil. Bunu söylemek istiyorum. Kanaldaki arkadaşların yanlış anlamasını istemiyorum bu olayı. Şöyle ki ben kazanan herkese hediyesini yolluyorum arkadaşlar. Ve teyit ederek yolluyorum. Bunu da söyleyeyim. Teyit ederek yolluyorum. Yani kazanan arkadaşın doğru kişi olduğunu teyit ederek yolluyorum. Teyitlerimi de nasıl yapıyorum? Daha önce de başıma çok geldi. Kazanan kişi bir kişi olmasına rağmen bana bir sürü kişi yazıyor. Mesela Ahmet diye biri kazandı. Atıyorum tamamen. İsim olarak uyduruyorum çünkü onlar geçmiş çekilişlerde kaldığı için şu an isim vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ahmet adlı bir kullanıcı olmasına rağmen atıyorum tamamen. Yani kanalımdaki Ahmetlerle alakalı değil, uydurma bir isim söylüyorum. Yanlış anlaşılmamı kesinlikle istemiyorum sizlere karşı. Zaten şu an kendi kendime biraz böyle şeyim yani. Bu sorun yüzünden insanlar beni hani kanalda kazanan kişiye hediye yollamıyor mu? Farklı kişiye mi yolluyor? Yoksa gerçekten kazanan kişi ulaştı, o sen değilsin deyip iftira atıyormuşum gibi falan mı hissediyorsunuz diye düşünüyorum. Öyle bir şey yok. Teyit ederek yolluyorum bütün çekilişleri. Kazanan kişinin olmadığına dair teyit ederek yolluyorum. Çok büyük parça konuştum da çünkü akşamdan beri gerçekten böyle dünden beri şeyim yani. Bütün moralim bozuk demeyeyim de böyle huzursuzum yani. Tekrar daha düzgün açıklamaya çalışayım. Birçok kişi bu şekilde böyle bana yazıyor. Ahmet adlı kullanıcımız tamamen uydurma, az önce de söylediğim gibi. Mesela Ahmet kazandı çekilişi diyelim. Ama Ahmet benim, Ahmet benim, şu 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 adrese yollayın, Ahmet benim, şu şu adrese yollayın deyip en az 3-4 tane mail alıyorum. <laughs> Bunlardan hangisi gerçek Ahmet bulmam gerekiyor açıkçası. Yani biraz beni dolandırmaya yönelik güya sözde. Hani ben Ahmet bana mail attı, hemen onun Ahmet bu işte çekilişte de Ahmet yazıyordu, hemen yollayayım. Böyle bir şey yapmıyorum. Eğer böyle yapsaydım daha önceki çekilişlerde 3-4 tane Ahmet çıktı. <laughs> 3-4 Ahmet'e de birden hediye yollamam gerekiyordu ama kazanan bir kişi bana kazandım diye mesaj atan 3-4 kişi oluyor arkadaşlar. Ben bunu anlayamadım, ben çözemedim. Yani beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz? Bir tane kitap yani ne olacak ki? Kandırsan eline ne geçecek yani bir tane kitap.
Ben anlayamadım. İnsanlar çok farklı yani, ben bilmiyorum. Gerçekten çok ilginç. İhtiyacın olabilir, tamam, anlıyorum. Evet ihtiyacım vardır. Ama yani bu böyle aldatılmaya yönelik hareketler hoş değil ve benim kanaldaki itibarımı zedeliyor arkadaşlar. Yani izleyen arkadaşlar uzun uzun yorumlarımızı görüyor ve diyorlar ki yani ne? Beni kavgacı biri zannedeceksiniz. Hayatımda kavga etmiş insan değilim. Bana kötü söz söyleyenlere, hakkımı çiğneyenlere bile sesimi çıkaran bir insan değilim gerçek hayatımda. Ki bu doğru bir şey değil. Bence hakkınızı ezdirmeyin, hakkınızı yedirmeyin kimseye. Ben öyle biriyim. Bana laf söylerler, umursamam. Yani ben öyle bir karaktere sahip değilim kısacası. Gerçek normal hayatımı geçiyorum. Cümlelerimi her zaman düzgün seçmeye çalışan bir insanım. Hayatımda da öyle. Hak yemek hoş değil yani. O yüzden kanalda tanımadığım insanların ve ben bunu yardım amaçlı yaptığım için kimsenin hakkını yemek istemiyorum doğal olarak. Ve bana gelen maillerden gerçek kişinin kim olduğunu teyit etmek amaçlı bir şey soruyorum. Mesela geçen arkadaşımıza, yani bir önceki videodaki çekilişteki arkadaşımıza sordum. YouTube'daki çekilişe katıldığın hesaptan bana yolladığın telefon numarasının son iki hanesini söyleyebilir misin? Ve Dilek benim yazabilir misin dedim. Ve asıl Dilek olan arkadaşımız maili gördü tabii ki. İki kişiye de mail atıyorum bu arada. Dilek benim diyene de, Dilek benim diyen iki kişiye de. Sonra bakıyorum tabii ki telefon numaraları, yaşadıkları şehirler farklı Dilek bunlar. <laughs> Yani komik olan da bu farklı Dilek olmalarına rağmen yazdığım bir kişi cevap verdi. Asıl çekilişe girdiği Dilek adlı hesaptan. İşte numarasının son iki hanesini yazdı ve Dilek benim yazdı. Ama diğer arkadaşımız cevap vermiyor. Sadece yorumlarda Dilek bendim, benim de öyle bir Dilek adlı bir hesabım var. Katılan ben de katılmıştım diyor. Ama kazanan kişinin adı soyadı belli. Fakat farklı bir hesaptan Dilek bendim diye yazıyor. Şimdi çok isim olarak da teşhir etmek istemiyorum ve bu arkadaşımızın tamamen yanlış anladığını düşünüyorum. Az çok uzun yaptığımız uzunca bir yorumlar artık ben şey yaptım böyle. Nasıl yanlış anlaşılmam? Elime kalem defter aldım. Şöyle şöyle yazayım, şöyle şöyle yazayım, işte şöyle yazayım, şöyle bir cümle kurayım. Onun olmadığına dair söyleyeceğim ama onu da rencide etmeden bir kelime kullanmam gerekiyor deyip bir cümle yazmaya çalıştım. Yani umarım onun da kalbi kırılmamıştır. Ben anlıyorum. Şu an şöyle ki o da çok kazanmak isteyen bir arkadaşımız ama Dilek benim, Dilek benim diye ısrar etmesi kanaldaki arkadaşlarıma karşı beni yanlış anlaşılmaya sevk etti. Ve bana soruyorlar işte kanaldaki diğer arkadaşlarımız olay nedir yani ne oldu diye. Olay tamamen arkadaşımızın çekilişe farklı bir hesaptan güya yani öyle ama o hesabı da ben göremedim. Öyle bir hesap bilmiyorum yani. Yanlış anladığını düşünüyorum. Birincisi yanlış anladı ama ısrarla hala bendim ve kitaba ihtiyacım vardı diyor. Yine yanlış anladığını düşünüyorum. Sonuç olarak yanlış anladığını düşünüyorum fakat bu ısrar etmesi kanalda benim itibarımın biraz zedelenmesi demek. Çünkü ben kendimi açıklamaya çalışıyorum ve ısrarla hala Dilek bendim ama ben de katılmıştım ama diyor ve bu hoş olmuyor arkadaşım. Lütfen böyle yapma. Buradan sana da sesleniyorum. Tamam, fark ettim. En son zaten arkadaşımız kusura bakma dedi. Abla seni üzdüysem kusura bakma dedi. Kabul ettim. Önemli değil. Biraz uğraştırdın beni. Sen değilsin. Çünkü ben bunu teyit ettim. <clears throat> Kazanan kişi sen değilsin. Ama ısrarla hala benim demen hoş değil. Hayatımızda her zaman dürüst olalım. Doğru söyleyelim. Tamam sen olabilirsin ama orada katılan kişi sen değilsin. Kazanan kişi kendini teyit etti ve mail yoluyla ben ona soru sordum üstelik. Mail yoluyla soru sormama rağmen YouTube'daki gerçek hesabıyla oraya kanıtlayıcı bir şey yazdı. O benim maildeki soruma karşılık kendi çekilişe girdiği asıl kazanan kişi asıl YouTube hesabıyla oraya yazı da yazdı. Hem telefon numarasının son iki hanesini hem de Dilek benim şeklinde kanıtlayıcı doğru bir mesaj attı. Ona da teşekkür ederim mailime geri dönüş yaptığı için ve kendini kanıtladığı için gayet güzel sonuca ulaştığımı düşünüyorum. Ama diğer arkadaşımız Dilek benim diyen arkadaşımız mailden attığım soruyu kanıtlayamadı ve zaten Dilek adlı hesabıyla yazmadı. Hala öyle yazmıyor bana cevap verirken. Ve ben bu durumda kötü şeyler düşünmek istemiyorum <laughs> kimse hakkında. Diğer arkadaşların yanlış anlamasını da istemiyorum. Tamamen yanlış anlaşılma bir olay olduğunu düşünüyorum. Ama böyle şeyler hep başıma geliyor. Yani diğer yaptığım çekilişlerde de gerçekten çekiliş istiyorsunuz ama çekiliş yapmak da hiç kolay değil. Önce bir aradan şu Ahmet 1, Ahmet 2, Ahmet 3 yazanlar, <laughs> Ahmet benim diyenleri bir elemem gerekiyor arkadaşlar. Videonun başını sarmadıysanız şu an hangi Ahmet'ten bahsettiğimi anlamışsınızdır. Uydurma Ahmet'ten bahsediyorum. Az önce uydurdum ya Ahmet şu şu falan işte Ahmet diye bir isim.
Önce kazananları elemem gerekiyor. İşte bu teyit yolunu da mailden yapıyorum. Yani böyle böyle olaylar başıma geldi. Görüyorsunuz önümde de bir kargo var. Bu uzun zamandır bekleyen bir kargo. Hadi dedim madem bir kargo açıyoruz. Hem de ben bir kendimi açıklayayım şöyle uzun uzun. Belki açıklamamı dinlemişsinizdir, dinlememişsinizdir bilmiyorum ama kanaldaki itibarımın zedelenmemesi için bu açıklamayı yapmak zorundaydım. Gerçekten çekilişi kazanan arkadaşı teyit ettikten sonra kazandığı hediyeyi yolluyorum. Şu ana kadar şu an bu videoyu izleyen, kanalımda hediye kazanan, çekiliş kazanan arkadaşlar lütfen yoruma abla gerçekten hediyeyi yolladın, hediyem elimde, abla hediyeyi yolluyor falan yazar mısınız? Benim yani itibarım zedelensin istemiyorum çünkü asla yalanı sevmeyen bir insanım. Ve kazandığımız hediyeleri de yolluyorum arkadaşlar. Yani yolluyorum. Asıl kişiyi teyit ettikten sonra yolluyorum. Bakın teyit de ediyorum. O yüzden kazanmamanıza rağmen, çekilişi kazanmamanıza rağmen kazanan benim. Ama benim de öyle bir hesabım vardı. Ben de kazandım deyip de 3-4 kişi mail atmasın bana arkadaşlar. Asıl kazanan atsın. Çünkü zaten kanıtlamadan, teyit etmeden yollamıyorum. Diğerleri de boş yere mail atıp beni dolandırmaya çalışmayın arkadaşlar. Yani ben bunu kanıtlamadan yollamıyorum yani. Kanıtlıyorum, öyle yolluyorum. Benim gönlüm üzülüyor. Ve sizin gönlünüz üzülmesin boş yere. Kimseyi incitmek istemiyorum. Sorun zaten çözüldü bu arada. İşte arkadaşımız yazdı kusura bakma seni üzdüysem diye ve diğer Dilek adlı kullanıcıya da senin de hakkını yediysem kusura bakma diye bir mesaj attı zaten. Olay burada çözüldüğünü düşünüyorum. Çok fazla dediğim gibi olayları uzatmayı, tartışmayı seven bir insan değilim. Gerçek hayatımda böyle. Belki başka biri olsa bu şekilde yanlış anlaşılmaya sebep veren bir takipçisi olsa belki de onu ne bileyim engellerdi. Bir daha çekilişe katılma, engellerdi falan filan bir şeyler yapardı belki de. Ben öyle de yapmıyorum. Tabii ki de diğer çekilişlere katılmaya hakkı var ama dürüst olarak <laughs> buradan uyarıyorum, dürüst olarak katılalım. Herkes kim kazandıysa asıl kişi bana ulaşsın. Diğerleri de ama bendim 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 deyip ulaşmasın. Arkadaşlar teyit etmeden yollamıyorum, bilginiz olsun. Boş yere mail atmış, boş yere bilgi yollamış oluyorsunuz. Tamam, o zaman şöyle güzel bir bu alışverişim yine sizler için. Bu arada bayramdan önce açmayacaktım. Ama hem açıklama yapmak hem de hadi bakalım birlikte. Çünkü burada duruyor yerde. Açayım ne almışım ya acaba dedim. Aldığımı da unutuyorum arkadaşlar. <laughs> Çok mu alıyorum acaba diye düşünüyor değilim. Ama olsun sizler için, bunu da sizler için almıştım. Şimdi hep beraber bakalım ne almışım ben. Sizlere yine ne almışım. <laughs> Güzeldi. Bu kitaplar çok güzeldi hatta. Ben severek aldım. Şimdi o zaman incelemiştim yani almadan önce satıcıdan. Biliyorsunuz dolaptan ikinci el kitap almayı seviyorum. Yine bu dolaptan ikinci el kitap. <laughs> Bilginiz olsun. Hala sponsorlu değil. Hiçbir kazancım yok. Dolabın benden haberi yok. Dolap uygulamasının benden haberi yok. Oradan gelip en uygun fiyatlı ve içeriği temiz olan, çizilmemiş, karalanmamış kitapları almaya çalışıyorum sizler için. Biliyorsunuz daha önceki videolarımdan da beni izlediyseniz zaten sizler için bir sürü hediye aldığımı ve bu hediyeleri de çekiliş yoluyla sizlere hediye ettiğimi biliyorsunuzdur. Çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum bu konu hakkında. Dolap uygulamasından nasıl alışveriş yaptığımı da bir videoda anlatmıştım. Kanalımın baş sayfasına girip oradaki videolar bölümüne tıklayıp orada dolap uygulamasından nasıl alışveriş yaptığım videosunu bulup izleyebilirsiniz. Tekrar tekrar soruyorsunuz nereden aldın, hangi kullanıcıdan aldın. Aldığım kullanıcıların isimlerini yazmıştım. Birkaç isim söylemiştim. Onlar da reklam değil, sponsor değil. Alışveriş yapıyorum. Alışveriş yaptığımda sordum. Orada dedim ki takipçilerime isminizi verebilir miyim? Onlar da tabii ki verebilirsiniz dediler. O şekilde. Yoksa o kişiler de bana hediye bir şey yollamadı. Ne onların kazancı ne benim kazancım var. Hiçbir şey yok. Bilginiz olsun. Onlar da sponsor bilmem ne değil yani. O şekilde ismini vermiş değilim. Bilginiz olsun. Kendimi bol bol açıklamaya çalışıyorum. Çok konuşuyor olabilirim. Videoları hızlandırıp yüklüyorum genelde. Şu an 18 dakika konuşmuşum. Ama ben bunu hızlandırıyorum. 2.0 hızla. Siz isterseniz videolarımı izlerken şuradan bir yerden hızını daha da yükseltebilirsiniz. Oynatma hızını. Biliyorsunuzdur zaten ama yine de söylemek istedim. Bazen sıkılıp ben diğer arkadaşlarımın videolarını hızlandırıyorum. Hızlı geçsin diye. Siz de yapabilirsiniz. Şöyle çok güzel bir tane yine TYT Coğrafya Soru Bankası aldım arkadaşlar. Şöyle hemen gösteriyorum. Bunlar gerçekten çok uygun fiyatlıydı. Hemen içine bakacağım. İçi gerçekten gıcır gıcır tertemiz ve kapağı da kalın arkadaşlar. Böyle kalın kapak. Ben böyle kapakları çok severim. Bu şeyin kapaklarına benziyor. Sizlere hediye edeceğim ya. Bu da benim kendi kitabım gerçi ama göstereyim sizlere. Bende de var VIP yayınlarının matematik eğitim seti. Böyle fasikül setleri bende de var. Ben memnunum. Çok daha önce de söylemiştim. Bugün size bunu hediye ediyor olacağım. Videoyu izlemeye devam edin. Alışverişlerimi gösterdikten sonra bunu hediye ediyor olacağım. Bu benim kitabım ama sizinkiler şu masanın altında temiz olan kitaplar. Yeni aldıklarımdan. Bunun gibi kapağı bunun da kalın bu arada. Bunun kapağı da kalın o şekilde.
Buna benziyor yani. Bu kitaba benziyor. Onu söylemek istedim. Gayet güzel haritalarla ve böyle güzel görsellerle süslenmiş bir kitap ve sorular anlaşılır gözüküyor. Gayet güzel. Bu şekilde arkadaşlar ünite ünite ayırmış. Her zaman gibi en arkada da cevap anahtarımız var. Ve şöyle de bir not alınız diye bir sayfa ayırmışlar en arkaya. Buraya hangi testten kaç yanlışınız var ortadan ikiye böler. Belki onları yazarsınız ya da önemli gördüğünüz yerlere not alabilirsiniz diyorum. Şöyle bu buradan ayrılıyor ama siz onu ayırırsınız artık. Şu an yırtıp şey yapmak istemiyorum. Zarar vermek istemiyorum. Gayet güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ve şöyle de çözümleri varmış. Yapamadığınız soruların. Eğer almak isterseniz böyle hani bu kitabı beğenir de kazanan arkadaş beğenir de diğer kitaplarına göz atmak isterse arkasında da gösteriyor. Zaten internetten de araştırıp diğer kitaplarını alabilirsiniz diyorum. Ben bu kitabı beğendim. Bayağı güzel. Hazırlanışı olarak dış kapağı olarak da güzel, hoşuma gitti. Şimdi şöyle bir coğrafya özet aldım arkadaşlar yine TYT için. Bunun içinde yazıyor zaten şu şekilde Delta Yayınları'nın işte konu özeti yazıyor, çözüm örnek soruları, stratejiler ve ipuçları ve tarama testleri bulunuyormuş. Bu TYT coğrafya özeti arkadaşlar gayet güzel içi. Ben şöyle göstereyim. Alırken de görsellerini incelemiştim zaten. Şu şekilde gayet temiz, hiç çözülmemiş, tertemiz, gayet güzel. Ve sayfaları da hoş yani. Sayfalarının yapısı da gayet güzel. Böyle değişik bir sayfa yapısı var. Hafif kaygan diyebilirim. Değişik yani. Böyle güzel, güzel bir sayfa yapısı var. Ve güzel anlatmış. Bol bol yazılar var. Bunları okuyun, altını çizin. Gerekirse küçük kağıtlara not alırsınız. Güzel olur diye düşünüyorum. İşinize bayağı yarar zaten bu coğrafya özet TYT için. Arkadaşlar yine bundan aldım size. Yine bir başka kitabım. Biliyorsunuz ki bu benim hocam Tonguç bende de var. Yine bende olan yayınlardan 3, 4, 5 var. Benim sevdiğim yayınlardan. Limit var sevdiğim yayınlardan. Şuradan bakıp söyledim sizlere. Bunlar benim sevdiğim yayınlar. Keza VIP zaten biliyorsunuz ki çok güzel bence. Önce konuları anlatıyor, sonra sorularla pekiştiriyor. Bence çok güzel ve fasikül fasikül ayrılması da gerçekten çok çok iyi. Biraz sonra sizlere hediye edeceğim zaten, yine anlatırım. Şöyle geçelim. Aldığım diğer bir kitapta az önce söylediğim gibi TYT 2022'nin bu arada bir önceki senenin. Ama sorular aynıdır diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ikinci el aldım zaten, sıfır değil ya. Siz sıfırını yani 2023 baskısını almak isterseniz kırtasiyelerde ya da kitap evlerinde bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Benim maddi gücüm buna yettiği için ben böyle aldım sizler için. Eğer kabul ederseniz çekilişte de bunu sizlere hediye edeceğim bir zaman. Bu şekilde yine haritalarla çok güzel bence sorular sorulmuş. Ben böyle haritalı soruları seviyorum ve ÖSYM de seviyor. Böyle sorular sormayı biliyorsunuz. O yüzden güzel bir kitap. Bu coğrafya 40 tane deneme varmış arkadaşlar içinde. Gayet güzel. Ne yaparsınız? Konuları bitirirsiniz. Güzelce şu şekilde şuradan özet konulardan mesela. Böyle bir kitap çekilişte kazanan arkadaşımız. Bunun ikisini belki de bir çekilişe koyabilirim. Bir kişiye verebilirim. Önce konuları bitirsin, sonra da arkasından denemelerini çözsün de coğrafyayı halletsin diye. Bakalım çekilişte vereceğim bunları da sizlere bir ara. Bayramdan sonra olur yüksek ihtimal. Çünkü bugün bir çekiliş başlayacak. Bayramdan sonra açıklarım. Bayramdan sonra da yine bir çekiliş başlatırım. O şekilde gider. Hep çekiliş yapıyorum zaten biliyorsunuz. Aldığım kitaplarda hep sizlere, son zamanlarda kendime kitap almıyorum. Kitap fiyatları çok arttı. Bir kitap almaya kalkıyorum ve 90 lira, 120 lira. Aman tanrım <laughs> diyorum. Yani alamıyorum. Sonra diyorum ki ya 120 lira bir tane kitap alacağım ama gerçekten çocukları sevindiririm. Giderim 3-4 tane ikinci el kitap alırım. İşte böyle üniversite kitabı. Çocuklara veririm, onları sevindiririm diyorum yani. Kendimin zaten bir sürü kitabı var. Okumadığım kitaplarım da var aralarda. Onları oku diyorum yani. Hiç alma kitap. İki insan sevindir. Gerçekten böyle düşünüyorum ve bence çok güzel. Hayatımı olumlu yönde etkiliyor. Birine bir şeyler hediye etmek, hele ki tanımadığım insanlardan gerçekten Allah razı olsun sözünü duymak beni çok motive ediyor ya. Çok mutlu oluyor ve hayatımın hediye ettiğim sürece, insanlara bir şeyler hediye ettiğim, onları mutlu ettiğim sürece gerçekten güzel akıp gittiğini düşünüyorum. Benim iç huzurum olarak güzel akıp gittiğini düşünüyorum. Neyse gelelim bir diğer kitabımız şöyle yine Coğrafya Soru Bankası arkadaşlar. Bu Bilfen Yayınları'nın bunun da güzel olduğunu düşünüyorum. Yine içerisinde kazanımlara uygun testler, konu kavrama testleri ve ünite değerlendirme testleri varmış. Yine TYT biliyorsunuz aldım. TYT almayı seviyorum. Kendim TYT'ye gireceğim diye herhalde. Siz de sadece TYT'ye girecek diye mi düşünüyorum? Ne yapıyorum? Ne dersiniz bu konuda? Herhalde öyle düşünüyorum. Nasıl bir mantıksa TYT ile ben kafayı yedim galiba. Kendim TYT'ye gireceğim diye sizlere de sadece TYT'ye girecekmiş gibi mi düşündüm? Ne yaptım? Hep TYT almışım. Olsun. AYT de hediye ederim bir zaman geldiğinde. Bunlar önceki şeylerimde, alışverişlerimde. Bu ara alışveriş yapmadım artık.
Ama bir ara gene yapacağım. Ama bu ay değil. Bu ay bitti artık. Mayıs'ta mı yaparım bir alışveriş daha belki sizler için. Bir 200 lira daha ayırırım belki. Ayırabilirsem. Bakalım şimdi tedavilerim falan var, ilaçlarım var. Bayağı ilaçlarda maalesef devlet ödemediği için özel alınan ilaçlar, özel hastanede görülen tedavi derken bir şeyler bir şeyler öyle ihtiyaçtan <laughs> dolayı çok bu ay alamadım artık. Kusura bakmayın. Bunlardan çekilişte bunlardan hediye edeceğim. Daha önceki aldığım kitaplardan hediye ederim. O şekilde. Bunda da güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Yine görsellerle süslenmiş sorular hazırlanmış haritalar var. Güzel. Zaten harita sormayı seviyor. Daha önce de söylemiştim. Bol bol haritalarımız var. Gayet güzel yani bu şekilde. Siz bu soruları çizin, karalayın, çözün. Halledin. Hatta eğer ki mezunsanız anlamadığınız soruları ben cevaplayacaklarını düşünüyorum. Gidin eski okulunuzdaki eski lisenize gidin. Hocam ben bu soruyu anlamadım ama bu okuldan da mezun olmuştum. Dershaneye de gitmiyorum, çözemedim. Bana yardımcı olur musunuz deyin. İsteyin, yardım isteyin. Ne demişler? Vermeyenin bir isteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü <laughs> kara. O yüzden siz isteyin, gidin, sorun. Çözemedim, yardımcı olun deyin. İnternetten videolar açın. Oradaki videoları izleyin. Konu anlatım videolarını izleyin. Dershaneye gidemiyor olmanız hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Artık dershaneler çok önemli değil bence. Dershaneye gitmek çok eskiden yani dershaneye gideyim. Şimdi internette bir sürü konu anlatım videoları var ve istediğiniz hocadan dinleyin. Hangi hoca hoşunuza giderse hocayı bile siz seçiyorsunuz. Ama dershaneye gittiğinizde hocayı seçemezsiniz. Bütün derslere girecek hoca bellidir ve o hoca girer. Ama internette öyle mi arkadaşlar? Hangi hocayı isterseniz, hangi hocanın anlatımı hoşsa onu dinleyebiliyorsunuz. Bence gerçekten çok güzel. Ben de dinliyorum. Sizler de dinleyin. Hatta internette dinlediğiniz, matematikten memnun kaldığınız, böyle bir anlamayan, ne diyeyim, <laughs> bir ne derler, ne diyeyim, şimdi güzel bir kelime seçmeliyim. Bir anlamayan, matematiğe yeni başlayan bir insana anlatır şekilde en düşük seviyeden başlayan ve güzel ilerleten bir matematik öğretmeni var mı tanıdığınız? YouTube'da videoları olan bana aşağıda yazın. Benim ihtiyacım var dinlemeye, matematikten çok eksiğim. Halbuki sözel de okumadım. Ben eşit ağırlık mezunuyum ama matematik olmayınca olmuyor mu acaba diye düşünüyorum yani. Neyse, inşallah bir gün anlayacağız matematiği de. Şöyle bir tane yayınlarının yine dil bilgisini aldım arkadaşlar, TYT. Ben de dil bilgisi şu vardı. Size hemen gösteriyorum. Bu bendeki dil bilgisi. Ben bundan memnunum bu arada. Bu strateji yayınlarının dil bilgisi, bunda 40 tane karma soru vardı. Her gün için ama arkadaşlar gün gün ayrılmış. Ben bundan memnunum. Ben yine ikinci el aldığım için burada örnektir yazıyor. <laughs> Bulursanız ikinci eline, söylüyorum dolapta var bunlardan. Bulursanız alın. Birinci elleri çok pahalı yalnız. İkinci el temiz olanlardan ya da bir iki testi çözülmüş olanlardan alabilirsiniz. Bu benim de kaldırayım göstermek için sizlere almıştım. Şöyle. Bunu da sizlere aldım. Bilfen yayınlarının yine dil bilgisi. Bunda da gayet güzel olduğunu düşünüyorum ve yine öğretmenlerimizin incelemesi için yollanan bir kitaptır yazıyor. Fakat biz öğrenciler de gayet güzel inceleriz bu kitabı. Kazanan arkadaşlarımız gayet güzel inceler diye düşünüyorum. Uzun uzun sorulara yer verilmiş, cevaplar uzun uzun, sorular da uzun, cevaplar da uzun, gayet güzel. Ve benim hoşuma gitti. Arada renkli görseller de kullanılmış ve böyle olması beni daha çok motive ediyor. Görselli kitapları, renklendirilmiş görselli kitapları ben seviyorum. Hoşuma gidiyor gerçekten çünkü böyle iç dünyamı aydınlatıyor. Hani sadece kapkara bir yazı, soru çözmek böyle ne bileyim benim içine çekmiyor. Hep bir görsel, hep bir dikkat çekici bir şey arıyorum. Bu niye böyle kaynaklanıyor bilmiyorum. Acaba çok televizyon izlediğimiz için falan mı? Ki hep böyle renkli görsele baka baka hep renkli ve dikkatimizi çeken bir şeyler istiyoruz. Çok televizyon izlemek de hoş değil zaten ama işte izliyoruz. Neyse. Bu da ÖSYM tarzı ve zorluk seviyesinde hazırlanmış kitap diyor Bilfen Yayınları'nın. Yeni nesil sorular diyor. TYT soru bankası, dil bilgisi. Dil bilgisi önemli bir şey. Bunu yalayıp yutmak lazım. Güzelce öğrenmek gerekiyor ve sınavda bizi zorlayabiliyor şimdi açıkçası arkadaşlar. O yüzden güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kazanan arkadaşımız inşallah güzel güzel çözer. Yine arkada notlarım kısmı var. Sanırım şimdi kitaplarda yapar. <laughs> Ve en arka sayfayı açtığımda gerçekten şu görseller. Güzel. Yani ben böyle görselleri seviyorum gerçekten. Karikatür görseller hoş, güzel. Tamam.
Sizler için aldığım kitapları şöyle bir göstereyim. Tamam mı? Bazen merak ediyorsunuz. Bunları hep size hediye edeceğim arkadaşlar. Hepsi sizin, merak etmeyin. Kendime hiç almıyorum yine. Benim zaten yeterince kitabım var. Onları bile çözemedim zaten. Sizlere hediye ediyorum ve şu şekilde göstereyim. Bunları sizler için aldım. Yine söylüyorum, dolap uygulamasından ikinci el aldım. Şu an yapacağım çekiliş, şu an başlayan çekiliş ve ikinci el hediye ettiğim kitaplar. Eğer ikinci el hediye istemiyorsanız, ben sıfırını alırım diyorsanız her zaman söylüyorum, çekilişe katılmayın. Çekilişte hediye ettiğim kitaplar ikinci el ama sıfır ayarında, hiç çözülmemiş, kullanılmamış kitaplar. Bilginiz olsun. Eğer ben yine de istemem, bir başkasının dokunduğu ama çözmediği kitabı diyorsanız <laughs> gidip sıfırını alabilirsiniz kırtasiyelerden ama ben almanızı tavsiye etmem. Mümkün olduğunca ikinci el ve sıfır kitaplar alın. Bir kitap değil birkaç kitap alın diyorum. Hemen şurada aşağıda benim şeylerim var. Onları alayım. Arkadaşlar onları alayım. Bakayım alabilecek miyim? Şöyle beni biraz bekleyeceksiniz. Şöyle birinci kitabım matematik eğitim seti. Şöyle de ikinci kitabım matematik eğitim seti. Evet. Şimdi gelelim bir kişiye arkadaşlar matematik eğitim seti VIP yayınlarının fasikül setlerini hediye ediyorum. Bu kitapları güzelce bir incelemek gerekirse sizlere şöyle nasıl gösterebilirim? Şöyle biraz iteyim ben bunları. Tamam. Güzelce göstermek gerekirse kalın karton kapak. Şu şekilde gayet güzel ve birer birer fasikül fasikül ayrılmışlar. İsterseniz buradan çekip bir fasikülü koparıp çantanıza atıp dersinizi istediğiniz zaman dışarıda, parkta, bahçede çalışabilirsiniz. Okula götürebilirsiniz. Dershaneniz varsa oraya götürebilirsiniz ya da evin içinde oda oda elinizde dolaştırabilirsiniz. Bu bir 3-4 sayfalık, her fasikül 3-4 sayfalık kağıttan oluşuyor. Şöyle çekip çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz yapışkanı daha duruyor burada. Yerine tekrar koyup yapıştırabiliyorsunuz. Bu şekilde bu ikinci fasiküldü. Şöyle şu birincisi. Birincisinde 37 tane fasikül duruyor. Gayet güzel, bu TYT. İkincisi de şu şekilde yine TYT. Bunlar TYT arkadaşlar. TYT matematik ikisi de. Şu şekilde göstereyim. İkinci kitabımızda 35 fasikülden oluşuyor ve gayet güzel. Yine dediğim gibi bu da aynı şekilde ayrılıyor. Biraz içinden şöyle sizlere göstereyim. Şu şekilde önce konuyu anlatıyor. Bu konunun sonu konuyu anlatıyor. Sonra böyle güzel testler soruyor. Arada güzel alıştırmaları var. Gayet güzel. Ben memnunum. Zaten memnun olmadığım bir şey sizlere çok hediye etmiyorum. Şöyle gayet güzel. Göstereyim. Şu şekilde bir başka sayfa daha gösterelim. Şu şekilde. Önce konuları gösteriyor, sorularını soruyor. Gayet güzel. Ben memnunum. Hoşuma gitti. Umarım kazanan arkadaşımız da memnun kalır diyorum. Şu şekilde gösteriyorum. Birinci ve ikinci TYT. Bayağı çok fasikülümüz oluyor. Birinde 35, birinde 37 fasikül var arkadaşlar. Şöyle hemen ekrana gelsin o zaman. Çekilişin şartları. Sadece katıldım yazıyorsunuz ya da katıldım yerine istediğiniz herhangi bir yorumu yazabilirsiniz. Nokta bile koysanız kabul ediyorum. Yorum yaptınız ve çekilişe katıldınız diye kabul ediyorum. Bilginiz olsun. Kazanan bir kişi olacak. Hangi tarihte açıklayacağım şöyle bir yere yazmışımdır zaten. Ne kazandığını da yazmışımdır. Kazanan bir kişi olacak. Hangi tarihte açıklayacağımı da yazmışımdır arkadaşlar. Ekrana şuraya bir yere zaten görüyorsunuz şimdi siz onu. Gayet güzel kitap olduğunu düşünüyorum. Bende de var. Ben memnunum. Memnun olmadığım şeyleri çok hediye etmiyorum. İncelemediğim kitapları internetten rastgele alıp da sizlere hediye etmiyorum. İnceliyorum, bakıyorum, eve geliyor. Acaba hediye edebilir miyim, edemez miyim diye bakıyorum. O şekilde hediye ediyorum. Mesela bir kitap daha vardı. Kimya föyü bu üstünde YGS diyor. Bunu da hediye etsem mi sizlere acaba? Tamam, bunu da hediye ediyorum. İkinciye de bunu hediye ediyorum. Kimya arkadaşlar. İkinciye kimya hediye ediyorum. Bir kişiye daha hediye ediyorum. Vazgeçtim. 3 olsun. <laughs> 3 olsun. Üçüncüye de bunu hediye ediyorum. Bu da tüm adaylar için paragraf kampı. Tüm adaylar için diyor arkadaşlar, bilginiz olsun. KPSS'ye dahi giriyor olsanız bunu çözebiliyorsunuz. Bu da benim hocam yayınlarının. Tamam, tamamen değişti çekiliş. Birden şu an öyle bir karar verdim. Birinciye matematik <laughs> eğitim fasikülü VIP. İkinciye kimya. Yine bu da föy föy arkadaşlar. Daha önce göstermiştim böyle föy föy. Aynı bu alttaki kitap gibi yine bu föyü buradan koparıp çözüp yerine koyabiliyorsunuz. Gayet güzel anlatıyor. Konu anlatımlı. Sonra en arkasında yine pekiştirme soruları var. Bu AC yayınlarının da güzel. Bende birkaç şey daha var. Geometrisi var ve tarihi var bende. Çözüyorum. Gayet güzel. Hoşuma gitti yani. Tamam, kimyasını size hediye ediyorum. İkinci kazanan bu. Üçüncü kazanan da bunu kazanmış olsun arkadaşlar. Şöyle şunu bırakayım. Bunu kazanmış olsun. Paragraf benim hocam. Haydi bakalım, çekiliş başladı. <laughs> Yine Bismillahirrahmanirrahim diyerek çekilişi başlatmış olduk. Umarım bu defa bir yanlış anlaşılma olmaz bu çekilişte. Yani her yaptığımda yanlış Kolaylıkla başkasına yollamam diye geçiriyorum. Çünkü videonun başında izlediğiniz muhabbetlerden bahsediyorum. Yine tekrar başa sarmak istemiyorum. Neyse. Şöyle bir bakalım kime ne hediye ediyorum yakından. Birinci bu iki kitabımızı VIP Yayınları Matematik Eğitim Fasikülünü. İkinci ACE şu şekilde görünüyor mu? Hı. Kimyayı hediye ediyorum. Yine fasikül fasikül arkadaşlar. Burada hem konu anlatıyor. Fasikülün sonunda da soruları soruyor bize pekiştirmek için. Burada da çok güzel yine benim hocam yayınlarının tüm adaylar için hazırladığı paragraf kampını hediye ediyorum sizlere. Bu şekilde gayet güzel. İçindeki sorulara baktık mı uzun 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 sorularımız var. Şu şekilde gayet güzel. Bunu alırsınız elinize. Yine bu da küçük bir kitap. Böyle çantanıza atarsınız. Bir kafeye gidersiniz. Bir bardak çay ısmarlarsınız kendinize. İlla kimseye ihtiyacınız yok. Kendi kendinize oturun. Kendi kendinize takılın. Mis gibi havayı koklayın. Kaleminizi alın. Şöyle bir karalayın. Birkaç soru karalayın. Birkaç soru karalayın. Parka gidin. Artık güzel güneş açtı. Havalar güzel. Parka gidin. Orada birkaç soru daha karalayın. Sonra gezin, eğlenin. Kafanız rahat. İçiniz rahat olsun. Gayet güzel. Konforlu ve rahat taşınabilir bir kitap çantaya atıp çıkmalık diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum herkese. Umarım sizler benden daha güzel kitaplara sahip olursunuz. Hoşçakalın.